VAKA Topluluğu nedir? Veteriner Araştırma Kariyer Akademisi yani VAKA, esasen veteriner hekim adaylarının mesleki farkındalığını ve donanımını seminerler, kongreler, kültürel aktiviteler ve daha fazlasıyla artırmayı hedefleyen bir oluşumdur. VAKA olarak amacımız ne? VAKA topluluğu olarak temel amacımız, veteriner hekim adaylarını sahadaki hekimlerle bir araya getirmek. Öğrencilere mesleki açıdan farklı bakış açıları kazandırmak için çeşitli etkinlikler düzenlemek. Eğitim ve seminerler. Topluluğumuz, her yıl düzenlediği eğitim ve seminerlerle öğrencilerin teorik bilgilerini pratiğe dökmelerine yardımcı oluyor. Alanında uzman hekimlerin katılımıyla gerçekleşen bu etkinlikler, veteriner hekimliğin farklı alanlarında derinlemesine bilgi edinme fırsatı sunuyor. Kongre ve sempozyumlar. VAKA topluluğu olarak her yıl çeşitli kongre ve sempozyumlar düzenliyoruz. Bu etkinliklerde öğrenciler, sektördeki yenilikler ve gelişmeler hakkında bilgi sahibi olurken aynı zamanda network fırsatları yakalıyor. Geçen yıllarda düzenlediğimiz workshop ve sempozyumlarımızda birçok önemli konuşmacıyı ağırladık. Sosyal aktiviteler. Veterinerlik sadece akademik başarıyla sınırlı değil. Topluluğumuz, sosyal etkinliklerle öğrencilerin farklı yeteneklerini ortaya çıkarmalarına yardımcı oluyor. Ekip arkadaşlarımız tercih ettiği çalışma birimleriyle kendilerini sahaya hazırlayabiliyor. Geziler, tanışma partileri, ekip toplantıları gibi etkinliklerimiz ve daha fazlası ile topluluk içindeki bağlarımızı güçlendiriyoruz. VAKA YouTube kanalı. VAKA olarak etkinliklerimizi yalnızca fiziksel ortamda değil, dijital platformlara da taşıdık. YouTube kanalımızda düzenlediğimiz seminerlerin ve etkinliklerin kayıtlarını paylaşıyor, online içeriklerle daha geniş bir kitleye ulaşıyoruz. Nerede olursanız olun, bu etkinliklere katılabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Çiftlik gezileri. Teorik olarak aldığımız birçok bilginin sahada karşımıza nasıl çıktığı ile ilgili aklımızda soru işaretleri olabilir. Yaptığımız çiftlik gezileri ile direkt sahada deneyimleyerek işleyişi görme ve işletme sahipleriyle birebir sahada deneyimlere fırsatı kazanıyoruz. Araştırma ve geliştirme proje çalışmaları. VAKA, düzenlediği etkinliklerde aynı zamanda araştırma ve geliştirme projeleri de yürütüyor. Eğitim alanında karşımıza çıkan eksikleri tespit ederek sahada alanında uzman isimleri keşfederek çalışmak istedikleri pozisyondaki veteriner hekim ve hocalarımızla etkileşime geçiyor. Öğrenciler, bu proje çalışmaları ve yönetmeleriyle akademik kariyerlerine bir adım önde başlıyor ve veterinerlikte yenilikçi çözümler üretmek için çalışıyor. Topluluk üyelerimiz.
VAKA, her yıl aramıza katılan yeni üyelerle büyüyor. Üyelerimiz, hem kendi gelişimlerine katkı sağlıyor hem de topluluğumuzun gelişimine destek oluyor. Selçuk Üniversitesi ile sınırlı kalmayan VAKA topluluğu kendi yönetim kadroları ile farklı fakültelere de açıldı. Yakın hedefimizde daha fazla veteriner fakültesinde kendimizi temsil edeceğiz. Siz de topluluğumuzun bir parçası olmak istemez misiniz? Rol dağılımı. Veterinerlik alanında aktif rol almak isteyen öğrencilere güzel bir haberimiz var. VAKA topluluğu yönetim kadrosunun yanı sıra ekip arkadaşlarımıza da iş düşüyor. Her yıl oluşturduğumuz çalışma ekibimiz istediği birimle koordineli olarak çalışabiliyor. Ekibimize katılmak ve etkinliklerimizde yer almak için başvuruları kaçırmayın. Detaylar için bizi sosyal medyadan takip edin. VAKA ile kariyer fırsatları. Topluluğumuz, öğrencilerin kariyerlerini şekillendirmelerine yardımcı oluyor. Düzenlediğimiz etkinlikler ve projelerde çalışarak, öğrenci arkadaşlarımız sektörde tanınan ve aranan profesyonel veteriner hekimler yanında staj ve hatta iş imkanı bulabiliyor. VAKA ile iletişim. VAKA topluluğuna katılmak ya da etkinliklerimiz hakkında bilgi almak isterseniz, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram, YouTube, LinkedIn üzerinden takip ederek en güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.